Selam vermeden geçmeyeyim dedim.
İyidir, Allah razı olsun. Allahu Teala başımızdan eksik etmesin. İki tane lider geldi Türkiye'ye. Biri Tayyip, biri de Atatürk.
Abi.
Atatürk ülkeyi kurdu, yaptı, o satıyor. Sattı, bitirdi.
Allah uzun ömür versin ona da.
Şimdi millet hala
O da hasta ama bu yoksullukta e, dediğin doğru.
ya diyor ki ben yapıyorum. Bak ben çocuklarımı göremiyorum. Kızım üniversite okuyor. Para gönderemiyorum.
Of.
Ne varsa hepsi sattı, alkışladı. Ne yaptı? Kaç tane fabrika yaptı? Ya bugün ben çocuğum bana hesap soruyor. Diyor ki baba kaç para maaş alıyorsun? Ben diyorum ki üç bin sekiz yüz lira maaş alıyorum. E diyor bin lirası benimdir. E başka da var. Sadece o değil, elektriktir, şeydir. Elektrik parası Doğu Güneydoğu'da biliyorsun nasıl yapıyor?
Bilmez miyim?
altı yüz lira şey diyor, diyor üç yüz lira ben sizde almıyorum. Bak bu dönemde dolar on sekiz yirmiye kalktı. Kendi yandaşları biliyordu. Şey ettiler, paralarını şey ettiler, aldılar, ondan sonra sattı.
Olan gene vatandaş oldu.
Şimdi ne oldu? Fakir fukara oldu.